Buraya, gel buraya. Gel buraya, gel buraya, gel, gel. 70 TL olur sana ablacığım.
Oha ya.
Tamam al ya, al tamam 5 TL ver git. Alın verin, ekonomiye can verin. Tamam 17 TL ver git, 17 TL ver git.
Teşekkür.
Ya yürü git lan. Ver 20 ver ya, üstü kalsın tamam.